Bazıları veriyor, bazıları vermiyor. Artı bu gelen araba da süratli geliyor. Vatandaşı düşünmüyorlar.
Rize'de yaya geçitlerinde yol verme oranını vatandaşlar bu sözlerle anlattı.
Yaya geçitlerinde yayalara yol veriliyor mu sence şoförler tarafından?
Yani çoğu vatandaşımız öyle bir şey yapmıyor. Yani insanların haklarını çiğniyorlar. Bazı vatandaşlarımız var, Allah onlardan razı olsun. Yani böyle sizi 2 metreden 3 metre gördüğü zaman duruyor, yol veriyor.
%30'u durmay.
%30'u durmuyor.
Durmuyor.
%70'i
Ben de şoförüm. 70'i duruyor, %30 durmuyor.
Nasıl tehlikeler oluyor bu yollarda?
Ya nasıl tehlikeli şey etmeyi de durmayı buraya adam geçiyor. Bazı ben geçerim, yaşlı adam geçerim. Adam geçiyor. Durmasam beni ezecek. Çok sakıncalı. Sonra bu yol çok yanlış. Bu yol oradan dolanıyor. Onu oradan versin, buradan versin onu. Çıkarsın bir kilometre dolanıyorsun arkadan. Öyle olur mu?
Şehir içinde duyarlı olan sürücüler Menderes Bulvarı'nda ise yayalara zor anlar yaşatıyor.
Saygı diye bir şey yok, saygı diye bir şey yok.
Zorlanıyor musunuz?
Efendim?
Zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyorsa bak gelirken zorlandık yani.
Karşıdan karşıya geçmeye çalışan yayalardan kimi sürücülerin yol vermesini bekliyor, kimi ise akan trafiğin ortasından atlayarak elleriyle yol istiyor.
Bizim Rize'nin arabalar yaya yol vermiyor.
Peki nasıl önlem alınması lazım buraya yetkililer tarafından?
Burada görevli polis olması lazım. En önemli şey.
Polis arabası var karşıda.
Arabaya boş ver. Olsa ne olacak? En çok da burada 34 plakalı olan arabalar çok süratli geçiyor. Yabancı plakalar. Bizim 53 kadar sıkıntı değil. En çok 34.
Daha çok yabancı plakalı araçların yol vermediğini dile getiren vatandaşlar trafik lambası veya üst geçit yapılmasını istiyor.
Şu an verdiler. Normalde sürekli vermiyorlar.
Burada mesela bir ışık olsa veya bir üst geçit olsa, yani ışık olmaz tamam ama üst geçit olsa burada yani hem bizim için daha iyi olacak hem şoförler için de daha iyi olacak. Çünkü 4 şerit bir yol, yani 4 şerit yolda yani hadi iki araba durdu, yanındaki şeritten gelen araba görmeyebilir. Çocuklar mesela, çocuklar tehlikeli.
Burası Rize'nin en işlek noktalarından biri Menderes Bulvarı. Buradaki yaya geçidinden geçen vatandaşlar sürekli tehlike yaşıyor. Sürücüler vatandaşlara bazı zamanlar yol vermiyor.
Şehir merkezinde sahile geçmek isteyen vatandaşların sıklıkla kullandığı geçitlerde sürücülerden çok yayaların daha dikkatli olması gerekiyor.
Niye? Burada şimdi ha burada geçiyoruz, yol vermiyor bizi.
Nasıl yol istiyorsunuz?
Nasıl? Ha bu geçiş değil mi?
Evet.
Evet, geçiyoruz. Geçiyoruz ama nasıl geçiyoruz? Böyle küleyle üstümüzde gidiyle, geliyle, geliyle, gidiyle, geliyle ya.
Siz mi zorluyorsunuz geçmek için?
Olur mu ya? Biz tabii de abla geçiyoruz tabii ya. Abi bu çeken nerededir?
Kendi kendilerine duruyorlar mı sizin?
Durmuyorlar, durmuyorlar kardeşim ya.
Yakın zamanda bir tehlike atlattınız mı?
Tabii ki araba vuruyordu bağırıyor.
Ne yapılması lazım sizce?
Kardeşim burada yaya geçiş ki kardeşim geçirsek adam gibi geçelim, adam gibi gidelim.
Şimdi kardeşim bak burayı görüyorsunuz, bak burası yıllardan beri böyle yani bak. Siz görmediniz mi? Bak siz görüyorsunuz.
Tehlikeli mi sizce?
Ya ben minibüsçüyüm. Geç şey, sıkıntı. Rize, merkez, kavşak. Buyur.
Sürücülerin bir kısmı yol verse de diğer şeritlerden gelen sürücüler yayaları tehlikeye atıyor.
Ya karayolları bir doğru iş yapmay. Yanlış. Bir leva koymay, bir lamba yanacak bir yere. Lamba yok. Adam orada yerine geçse karşıya balkona lamba yok. Nasıl geçse karşıya? Haydi ben geçeyim. Yaşlı insan ne yapacak?
Sürücülere yüksek cezalar yazılıyor. Yaya geçidinde yol verme cezası ise 598 lira. Rize'de yüksek oranda kurallara uyulsa da belli yerlerde bu kural sürücüler tarafından görmezden geliniyor.